Sevgili avcılar merhaba. Bugün 18 Ağustos 2024. Av açılışımızın ikinci haftası. Fatih kardeşimle beraber geçen hafta açılışı yaptık. Cumartesi pazar güzel kuş bulduk. Dün yine aynı yere avlamak nasip oldu. Yine dün geldik. Dün vardı kuş ama geçen hafta kadar değildi. Çok azdı kuş. Yine şu limitlerimizi doldurduk mu doldurduk. Bir tane eksikti. Bugün yine geldik. Geziyoruz. Aynı zamanda keşfetmeye çalışıyoruz. Akşam üzerleri fırsat buldukça. Kendimiz biz Manisa Alaşehirliyiz. Alaşehir'in ovalarına bakıyoruz. Çok fazla kuş yok. Bu sene çok kurak gitti. Türkiye geneli de aynı. Bu arada çok da orman yangınları var. İçlerimiz yanıyor, üzülüyoruz hep birlikte ama işte çok sıcaklardan dolayı yağmurlar yağsa bu kadar olmazdı diye düşünüyorum.
Ama gene de güzel, bereketli bir av sezonu geçiyor. Başladı.
Evet.
Yani ilk haftalar yine kuş bulduk. Yani güzel atışlar yaptık, güzel vuruşlar yaptık. Limitlerimizi doldurduk.
Evet. Çok kaçırdık. Çok karavana yaptık.
<laughs> Evet. <laughs> Bol bol fişek attık.
6 ay, 6-7 aydır tüfek atmıyorduk zaten. Sezon kapalıydı malum. Hamız. Güzel de antrenman oluyor aslında üveyik avında.
<laughs>
Güzel tüfek attın mı çok keyifli oluyor. Bu yani bizim için antrenman.
Bizim için bir antrenman tabii bu. <laughs>
Yani bu çulluk sezonuna kadar bizim için antrenman yani çulluk bizim asıl avımız çulluk. Çulluk ayrı bir keyif veren, ayrı bir tutku, ayrı bir şey yani. Avcılığın en üst zirvesi benim için yani. Hani çok keyif aldığım bir av. Bugün yine üveyik avındaydık Fatih kardeşimle beraber. Yine aynı şekilde limitlerimizi dolduramadık. 5 tane kuşumuz var. 5 tane kuş vurabildik. Başka arkadaşlarımız da vardı bugün merada. Kalabalıktı. Onlar tabii ayrı kendi grubuyla beraber gelmişlerdi. Tesadüfen denk geldik burada. Onlar da öyle hani çok tüfek attık. Atmadık değil ama çok kuş yoktu. Azdı. Şükür yine 5 tane kuşumuzu aldık. Yine keyifli geçti bizim için. Yani hiç de tüfek atamayabilirdik bu havada. Çok sıcak. Şu an saat 10'a geldi ama belki 40 derece, 42 derece şu an sıcaklık var. Her yer yanıyor. Çok sıcak.
Olsun, yine de bu saate kadar limite yaklaştık. <laughs> Limitlerimizi yaklaştırdık.
Evet. Bu saate kadar güzel yine fişek attık.
Fişek attık, yine boş geçmedik.
Oturduk. Yani önemli olan zaten avcılıkta bu anı, bu atmosferi yaşamak. Geliyorsun işte evden kalkıyorsun, böyle sessiz sedasız ortamdasın. Sadece kendini dinliyorsun. Keyifli geçen bir zaman işte keyifli geçen bir avcılık oluyor.
Bunları çoğunu sizin için zaten videoya çektik. Güzel kaçan kuşlarımız var. Güzel vuruşlar var. Güzel işte çelginler var.
Karavanalar var.
Karavanalarımız çok. Yani karavanaların çoğunu çekmiyoruz. <laughs> Yani hani avcıların hepsi bu yani vurmak ister. Vurmuş olduklarını hep atmak ister. <laughs> Biz de aynı o duygulardayız. Karavanlar gerçekten çok oluyor. Hani hepimizin başına da geliyordur. Yani vurulmayacak kuş vuruluyor. Vurulacak kuş da vurulmuyor bazen. Garanti gördüğün kuş da vurulmuyor. Böyle üzerine geliyor. Apapa kalıyorsun kuşla. Çok güzelle önlüyorsun. Kendisini atıyorsun ama bazen de böyle vurulmadan gidiyor.
Biz sizin için güzel vuruşları çektik. Karavanalar bizde, vuruşlar sizde kalsın. <laughs>
Keyifle izlersiniz inşallah. Yani
Hepinize iyi seyirler dileyim ben şimdiden.
evet, hepinize iyi seyirler. Yani güzel videolar çektik diye düşünüyorum. Yani 2 haftadır arada bu dediğimiz gibi ayın 18'i bugün. Hafta içi de bir iki kaçamamız oldu. Hafta içi de gidebildik. Yani bu 5-6. Günümüz oldu. 6 defadır gidiyoruz yani açılıştan beri.
Evet avcı dostlar, inşallah sizlere de bize denk geldiği gibi rast gelmiştir, denk gelmiştir. Güzel kuşlar bulmuşsunuzdur inşallah. Yani daha sezonun başındayız. İnşallah bu işe gönül vermiş bütün dostlarımıza rast gelsin diyoruz. Yani bu evet farklı bir hobi, farklı bir spor.
Rast gelsin.
Herkesin hani yani gönüllü yapması gereken bir spor. Çünkü neden? Sabahın köründe kalkıyorsun, hazırlanıyorsun. Yani çok değişik,
Evet. Güzel, keyifli oluyor.
heyecan verici.
Heyecanlı.
Bu ortam
Bazen öyle bir zaman oluyor ki akşam böyle program yapıyorsun işte yarın şuraya gidelim diye. Gece neredeyse uyuyamıyorsun. Böyle saat 12 oluyor gece, 1 oluyor, 2 oluyor.
uyku tutmuyor, heyecan.
Dönüyorsun, dönüyorsun, uyuyamıyorsun. Sabah yani normalde 6'da kalkacaksın. Bakıyorsun saate 3 saat 4 saat sonra kalkacağım diyorsun ama yorulacağını da biliyorsun. O gün akşama kadar işte tempolu bir şekilde av yapacaksın, gezeceksin, işte yol gideceksin. Ama yine de onun heyecanı çok farklı. Yani bunu avcıların hepsi zaten biliyordur. Yani genç avcılar da bunu zamanla öğrenecektir, yani zamanla tadacaktır. Bu hissi hissedecektir.
Uyku tutmayan geceler onların bekleyecek yani.
Evet.
Avcılık
Avcılık keyifli bir, güzel bir hobi.
keyifli. Hobi.
Hobi de değil de yani hobi deniliyor aslında ama apayrı bir şey ya.
Spor.
Apayrı bir şey.
Bizim için tutku, heyecan.
Tutku. Aynen. Bizim için tutku.
O zaman şöyle, sezonu tüm avcı dostlara kazasız belasız, bol avlı,
Bol avlu, en iyi şekilde
güzel fermalar, güzel vuruşlar olan güzel bir sezon geçirmesini diliyoruz.
İnşallah.
Yani tüm avcı dostlara rast gelsin.
Bütün avcı dostlar rastgele. Bize rast geldi. Şu an için
Size de gelsin.
sizlere de rast gelsin sevgili avcı dostlar.
Sevgiyle, saygıyla kalın.
Sevgiyle, saygıyla.
Selam.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Üveyik. Evet. Sezonumuzu açtık hayırlısıyla. İlk kuşumuza tüfek atmak nasip oldu. Çok şükür. Çok güzel bir vuruş oldu. Evet. Tüylere bak be. Konfeti gibi patladı. Nereye düştü? Ha burada. Gel bakalım gel. Evet. Çok güzel bir vuruş oldu. Oh.
Çok güzel bir vuruş oldu. Konfeti gibi patladı. Uzak gitti. Uzak gitti, uzak. Oh. Nereye düşüyor görmedim ki. Çok güzel mesafeden. Oğlum saçma var ya, delmiş geçmiş bunu ya. Bak o kadar mesafede hayvanın altından attım. Üstünden delmiş geçmiş. Kaç numara? 8 numara.
Çok güzel üveyikler geldi de. Karşıda avcı arkadaşlar var. Atmak istemedim.
Vurduğunu mu almaya gidiyorsun sen?
Evet, onu arıyorum. Ha, buldum buldum. Bak, tam sömeğin altına girmiş. Tam sömeğin altında kalmış. Fatih sana geldi.
Evet, çok güzel bir vuruş oldu be. Çok güzel mesafe. Çok güzel vuruş oldu. Jet 30 gram. 8 numara. İyi mesafe. <clears throat> Umarım kamerada da güzel bir çekim olmuştur. Bu mesafeye göre. Evet. Dur, dur yavrum. Çok güzel bir vuruşumuz oldu. Olmadı.